1, 3, 5, 7. 7 eli var. <laughs> Ne? Bu ne bu? Gel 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 gel. Kel kafa. <laughs> Bu ne bu? Ayak, ayak, ayak. <laughs> Bu ne? Meme, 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 meme. Bu ne? Bu ne? Burun, burun.
İmdat!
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 İmdat! Ne olur Hanzo çöz beni, hadi, hadi, çöz, çöz, çöz!
Ne olur çöz beni, çöz beni.
Aferin! Hadi çöz Hanzo, çöz, çöz!
Gel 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 gel.
Ah, çöz Hanzo, çabuk, çabuk!
Cabbar!
Çabuk çöz beni.
Çık, dur kız, nereye gidiyorsun böyle deli gibi?
Polis!
Sana söylüyorum! Ne, polise mi?
Polise teslim edeceğim, hastaneye al!
Nasıl gidersin sen polise? Bana bak, bir yere gidemezsin!
Gidiyorum!
Gidemezsin diyorum! Gel, gel buraya!
Bıktım usandım artık, çekil!
Vallahi parçalarım seni!
Çekil diyorum!
Kız beni katil edeceksin, buraya gel diyorum! Allah'ından bul inşallah, buraya gel!
İmdat! Polis imdat! İmdat!
Meme, meme, mama meme, meme, süt bebe, bebe, meme.
Cabbar! Cabbar, bırak kızın memesini, bırak kızın memesini!
Oh!
Hadi polisler geliyor, kaçalım, hadi kaçalım çabuk, hadi!
Polis!
Polis, polis, hadi, hadi! Bir daha seni kaybetmeye tahammül edemem, çabuk kaçalım!
Hatta!
Çabuk, koş, koş!
Taze simit, sıcak sıcak, yeni çıktı fırından taze simit.
Simit!
Taze simit.
Mama, mama!
Dur şimdi sırası mı, Üsküdar'da alırım. Hafize'nin evine gittik mi bu iş tamam, o bizi saklar.
Simit!
Hadi canım.
Simit!
Aa!
Sıcak, yeni çıktı fırından taze simit.
Mama, mama!
Mama.
Ne yapıyorsun?
Abi parasını vermedin.
Dur oğlum, veriyoruz işte. Aa, sen de Allah'ını seversen. Al, kaçakta değiliz, al şunu. Cabbar, dur bekle beni. Hadi oğlum sallanma, motor kalkıyor. Hadi ver, ver, ver.
Hatta gel, gel!
Aa, Cabbar nereye gidiyorsun Cabbar'ım? Nereye gidiyorsun beni bırakıp beni de al. Ay yarabbim! Cabbar, karşıda bekle beni! Cabbar, karşıda bekle Beni, geliyorum! Ay yarabbim!
Hanzo.
Ya taş yağacak başımıza, hala yakalayamadılar.
Bu ben Hanzo, Hanzo.
Evet evet Hanzo, çok tehlikeliymiş, iki kişiyi komaya sokmuş.
Men.
Dur yahu, ne oluyorsun?
Hanzo men.
Hanzo!
Hanzo.
Hanzo!
Hanzo.
Hanzo'nun ta kendisi! Hanzo burada!
Ben Hanzo, Hanzo, Hanzo. Hanzo. Hanzo, Hanzo. Ben Hanzo. Hanzo. Dur, atlama. Atlama. Gitme. Gel buraya. Atlama. Gelme. Gelme. Dur. Dur, atlama, gel. Gel.
Gelme, gelme, gelme diyorum, gelme!
Dur, atlama. Atlama. Düt düt. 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 Düt.
Dikkat dikkat! Üsküdar Polis Amirliği. Beni duyuyor musunuz?